Sanatoryum Hastanesi Göğüs Hastalıkları bölümünde Gülşah. Dedim herhalde göğsünden biraz darbe almış. Bana dediler bekle sen gelme biz bir bakalım. Hastaneye yetiştik ama. Giden gelmeyince ben de biraz ilerledim. İşte morgun önünde herkes. Hamdolsun Gülşah'ım şehit olmuş. Ne yaptıydı ki bu çocuklar? Vatana millete faydalı olacaklardı. Eğitimlerini aldılar. Vatanımızı koruyacaklardı. Böyle darbe mi olur?